Ekranlarınıza bir son dakika notunu da yansıttık. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Amerikalı mevkidaşı Blinken'la görüştü biliyorsunuz bugün. Diplomatik kaynaklardan görüşmelerin arka planına ilişkin yeni bilgiler var. Ayrıntılar A Haber ekibinden Murat Sekban'da tekrar. Murat.
2,5 saatlik o kritik görüşmenin arka planına ilişkin diplomatik kaynaklardan edindiğimiz bilgileri hemen izleyicilerimize aktaralım. Banuel, başta elbette Gazze konusu olmak üzere ABD'li Dışişleri Bakanı ile Hakan Fidan bölgesel konuları ve ikili ilişkileri de ele aldı. Gazze'deki yaşananlara ilişkin Fidan mevkidaşına İsrail'in Gazze'de sivilleri hedef almasının ve insanları yerlerinden etmesinin önlenmesi, acilen tam ateşkes ilan edilmesi gerektiğini vurguladı. Bunun yanı sıra sivillerin zarar görmemesi, insani yardımların sürekli ve kesintisiz biçimde ulaştırılmasının temini konusunda da her iki tarafta görüş birliği içinde olduklarını belirtiyor diplomatik kaynaklar ve bir başka önemli başlıksa Türkiye ve ABD Gazze'de sivillerin zarar görmemesi, insani yardım ulaştırılmasının gerekliliği ve iki devletli çözüm konusunda mutabık diyor diplomatik kaynaklar. Bugünkü görüşmede iki devletli çözüm için birlikte çalışmanın gereğini de vurguladı Hakan Fidan'la ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve son olarak Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ABD'li mevkidaşına Gazze'de sivil hedeflerin bombalanmasının, altyapının tahrip edilmesinin kabul edilemez olduğuna da bir kez daha vurgu yapmış oldu Banuel.